Tam ortaya girdiler. İki taraf tam birbirini yerken dünyanın halt yedi başı. Kim o? Fransa. Fransa hemen şak diye oraya girdi. Parmasu de la France, de Monsieur Rusya, de Monsieur Ottoman. Ne yapıyorsunuz lan? Dedi. Oradan İngiltere Fransa'ya görünmeden Manş Denizi'nden geçti. Çünkü İngiliz, Fransız, Rus orada görse der. La Russian, come on, what are you doing, where are you going man der. E Rus, lan gel lan buraya Rus. Nereye gidiyorsun lan, ne diyorsun sen dedikleri zaman. Rus ne diyecek? E, I'm going to go to the picnic. Pikniğe gidiyor mu diyecek. Ne diyecek? Basbaya sıcak denize inmeye gidiyor. Bunun üzerine Adolf Hitler, Was, was ist das? Ich möchte haben, ich liebe dich. Çözün lan bunu dedi. Sen Almanca bilmediğin için ben tercüme edeyim size. Adolf Hitler kudurdu vatandaş. Dedi ki oğlum çabuk ne edin edin bunu çözün dedi. Tamam, bu bir gölge vuruyor. Gölge aynen bu. Yandan baktın mı ne gibi duruyor? Namaz kılan adam gibi duruyor. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda bu Japon turistler yok mu dayım? Böyle gözleri çekik çekik, ellerinde Sony marka kamera. Uuu, arigato, Tsubasa Ozora, Genzo Wakabayashi, Nankatsu diyor. Sen şimdi Japonca bilmediğin için ben sana ne yapayım? Çevireyim. Ella bu adam namaz mı kılıyor lan? Vallahi namaz kılıyor herhal. Dediler tamam mı? Japonlar hemen Avusturya tamam Ziştovi Anlaşması'nı imzaladı. WhatsApp savaş grubuna yazdı. Dedi ki dedi. Sen Rusça bilmediğin için ben sana tercüme ediverem. Dedi ki lan oğlum Rus dedi, Fransız hali çıktı. Ben zıçtım tüyü de diktim dedi. Ben savaştan çekiliyorum dedi.